Suat Derviş'i anlatacağım birazcık size. İlk defa Suat Derviş kitabıyla geliyorum ama benim için çok önemli yazarlardan bir tanesi. E, Türk Edebiyatı için de çok önemli bir yazar. Çünkü e, Osmanlı'nın aslında son dönemlerinde doğup Türkiye Cumhuriyeti'nin de ilk başlarında inanılmaz kendini donatarak yetişmiş kadın yazar. E, bin dokuz yüz yirmi altı senesinde İkdam gazetesinde ilk kadın sayfasını açıyor. Sonra yurt dışına ilk kadın muhabir olarak giden gazetecimiz. E, Montreux'de ve Lozan'da bulunuyor. Reşat Fuat Baraner'le evleniyor. E, onunla birlikte çıkarttığı bir dergi var. Bunun yanı sıra Sabahattin Ali ve Na- Nazım Hikmet'le de çalışmış. E, ya olağanüstü, olağanüstü kadın yazarımız. E, zaten kadın hakları koruyucusu aynı zamanda. Onu zaten bütün yani Fosforlu Cevriye kitabında da görüyorsunuz. İşte sosyal bu elit kısım, elit, elit takıp tabakayı e, eleştirirken e, diğer tarafta iğreti kalmış toplumun elemanlarını da farklı bir dille anlatıyor. E, bu lümpen takımını da çok iyi anlatıyor. Hani birçok romanında zaten bu sosyal tabakaların üzerinden e, çok güzel bir şekilde geçiyor. Burada da Burada da yine aynı şey var bu kitapta da. Hani kendine tapan kadın Sara burada e, ama e, alt tabakadan geliyor. Çok fakir bir aileden geliyor. Fakat aile onun güzelliğini anlar anlamaz öyle bir yetiştiriyor ki hani bu zengin bir koca bulsun ve bize de baksın. Ve dolayısıyla hiçbir şey yaptırılmıyor ve sadece kendine bakması sağlanıyor. İşte böylece de zaten kendine tapan bir kadın olarak büyüyor. Ee, diğer yanda ona aşık olan Demir var. Ee, öte yanda da bir başka çiftimiz var. Nazan'la Vahdet. Ee, Nazan da sevgi dolu bir kadın. O da Vahdet'i seviyor. Vahdet de kendine tapan bir adam. Yani aslında enteresan bir hikaye var. Ee, iki çift, e, bir kendine tapan kadın, bir de kendine tapan erkek ve onları sevmeye çalışan ama tabii onların kendinden başka sev- sevmeleri gereken biri olmadığını anlamayan uzun süre e, bir e, hikayeden bahsediyor. Maksadınız nedir? Delikanlının yüzünde bir ağlama veya bir gülme başlangıcı mı, ne olduğu belli olmayan bir işmizaz, yüzünü buruşturma peyda oldu ve ona benimle eğlenemeyeceğini göstereceğim. Düğün çiçekleri, o meşhur çiçekler tabutuna serpilecek. Ne kadar romantik bir çocuksunuz. Bu yaptığınız, daha doğrusu yapmayı tasavvur ettiğiniz şeyi yaparsanız netice ne olacak? Onun karısı olamayacak. Sizi sevecek mi? Ölünce sizi sevecek mi? Ölünce her şey bitecek. Hatta günün birinde onun hatasını anlayıp size avdet etmek ihtimali bile kalmayacak. Siz ne istiyorsunuz söyleyiniz. Sizi böyle çıldırtan şey onun sizi sevmemesidir. Siz onun tarafından sevilmenizi istiyorsunuz. Başka bir şey sizi tatmin edemez. Öldürmek? Gaye onun aşkına sahip olmak, o sevmedikten sonra. Onun bir başkasına ait olmasına tahammülüm yok. Siz bir insanı seviyorsunuz diye onun üstünde cebir kullanmaya salahiyetiniz, yetkiniz var mı?